Evet, uzun bir aradan sonra hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Neden video gelmedi hemen söyleyeyim, size hemen kızmayın bana. Ben üniversitede finallere hazırlanıyordum, o yüzden video çekemedim. Ama şimdi bunu telafi edeceğim. Yine manyak bir indie korku oyunuyla karşınızdayım. Hemen videoya geçelim. Quick note, all in game music is good. Ya üf, geç ya. Merhaba küçük adam. Ben buralara çevirmeye üşenirsem alt yazı geçerim. Dışarıda oynamak ister misin? Dışarısı güzel. Ne olursa olsun çok geç kalma, tamam mı? Görüşürüz. Evet. Yine Itch.io'ya girdim. Rastgele bir şekilde korkuya bastım ve bu oyun çok sevimli duruyordu diğerlerinin aksine. Ben de bunu oynamak istedim. Belki dedim bir korku oyunu değildir. Normal mutlu mutlu bir oyun oynarız. Umarım güzeldir. Nasılsınız bu arada? Nasıl gidiyor? Benim çok manyak gidiyor. Evet. Az önce kamera... Oo, bu sens ne? Bir saniye. Bu arada olabildiğince de facecam'le video atmaya çalışacağım. Atamazsam kusura bakmayın. Yeni de uyandım bu arada, o yüzden <laughs> halimden birazcık şey yapamadım. Memory'ye gelmişiz. Hatıra. Burada bir posta kutusu var. Congratulations. Yeni evin için tebrik ederim. Ben bunu okumak istemiyorum. Aşağı düşebiliyor muyum bu arada? Ben kesin düşebiliyorumdur, o yüzden denemek istemiyorum. Gol atabiliyor muyum peki? Ananı sikeyim. Welcome. Aha, bu bizim babamız herhalde. Ama konuşamıyoruz. Bu ne? Yerde bir şey düşmüş. Umarım bir şey kaçırmamışım. Değil mi? Ben kameraya bakıyordum çünkü. Aha. Anahtar. Dur bakalım. Bu ne? He, oyuncakları topla diyor. Burada bir aile resmimiz var. Oyuncakları kutuya. Bütün evi toplayacağız herhalde. Aynen. Bakalım. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı sanırım. Hemen gidelim. Bak, bak şu anlık çok tatlı bir oyun gibi gözüküyor. Müzik gitti. Ve der demez. Şu an bak 2 saniye dayandık. Babam gitmiş. <laughs> Baba. Neyse dışarıdan devam edelim. Aa, karşıya gitmiş. Bir gol daha, bir gol daha, bir saniye. Bir gol daha. Anlat. Emegara. Bir saniye. Zınk.
Taca gitti top.
Çift. Çift gol. Buradan aşağı düşsem ne oluyor çok merak ediyorum ya. Bu neymiş? Aa, ya bu ne ya? Mutlu olmak için ne güzel bir gün değil mi? Yaşamak için de güzel bir gün değil mi? Sen de mutlu olmalısın. Hayat güzel gidiyor. Öyle değil mi? Çitleri boyadım. Bahçeye bak. Çiçekler de mutlu. Ve birkaç tanesi değil. Onları yok et. <laughs> Hemen. Şaka yapıyorum. Sadece topla. İlk bittiğinde içeri gel. Hemen amelelik yapıyoruz. Tak. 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 Aha. Bir dakika, bir dakika. Ben buraya da gol atacağım.
Taca gitti top.
Çok gitti, vazgeçtim. Tak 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 tak. Hepsini alıyorum, hepsini alıyorum. Her şeyi aldım mı? Umarım almışımdır. Babam nerede? Birkaç gün önce uyku felci geçirdim. Yıllar gibi asırlar gibi hissettirdi. 12 saniyeden fazla şey olduk ve ama korkunçtu adamım. Gecenin devamında uyuyamadım. Ah lan, ah lan, babamız kötü şeyler yaşamış. İçip içip yere bırakmış bir de. Alkollü babam beni kovalayacak sanırım. Karşı çıkamıyorum değil mi? Daha değil. Çiçekleri topladın mı? İyi iş çıkardın. Bahçe tekrardan güzel. Yorgun hissediyorum. Beni birkaç dakikalığına yalnız bırakabilir misin? Burası senin odan biliyorum ama koltukta uyuyamıyorum. Görüşürüz. Sonra görüşürüz. Yazık lan adama.
Adam yarrağa dönmüş. Oyun yalnız hiç şu an tatlı tema anan. Bros. Uyuyacaktın hani amına koyayım ya. Allah'ım yarabbim. Arkada böyle sikko bir müzik çalmaya başladı. Peki ben bu çiçekleri de toplayabiliyor muyum? Hayır. Aşağı aşağı gerçekten düşebiliyorum ya. Tekrardan geldik eve. Önce mutfağa bakayım. Mutfak boş. Burada boş. Allah Allah. Posta kutu da boş. Posta kutusu da boş. Ben şu an başa mı dönüyorum? Evet, olmamış gibi varsayıyorum. Gidelim. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Aha. Orada parlayan beyaz bir şey gördüm. Bu ne böyle? Elektrik faturası gelmiş. 78 dolar. Topum! Hayır. Çiçekler. Lavuk koltukta bile uyuyamamış. Hem. Ama hala uyuyor. Ben anahtar almıştım. Onları da kullanacağım acaba. Burada da aldım. Bu ne? İşleri iyi gözükmüyor. Hem de hiç. Gerçekten kötü gibi. Ve bunun hakkında değiştirebileceğim çok bir şey yok. Tony Soprano'nun da diyeceği gibi. Sen bunun için yaratılmışsın. Ya da onun gibi bir şey. Ya da Edward Norton muydu? I'm ne yazıyor? I'm star tired yazmış. Burada A1 var. So bad detention. Pipe friction. Bizim eleman çok fena kafayı yemiş durumda. Senin sorunun ne? Çiçekler neredeyse ölmüş. Yardım etmen lazım küçük adam. Ya da yoksa benim gibi olacak. Bu oyun biraz fazla sıkıcıydı değil mi? Evet. Evet, bence de öyleydi. Bu oyun hiç eğlenceli değildi ve ben manyak bir oyuna geçtim. Ohoho! Peter Griffin. Ryan. Talk. Talk. Ne yapıyorsun? Orospu. Aa. Da. Da. Kaçma lan. Louis nerede Louis? Talk. Ben daha çocuğum.